Şahinbey Belediyesi olarak şehrimizi güzelleştirmek adına 7/24 çalışmamıza devam ediyoruz. Şu anda saatimiz saat 1, gecenin 1'i. Burası da Karayılan Caddesi. Şehrimizin en işlek caddelerinden bir tanesi. Özellikle gündüz trafiği yoğun olduğu için hem araç trafiğini engellememek adına çalışmalarımızı gece sürdürüyoruz. Bu cadde yoğun bir cadde demiştik. Dün gece buranın frezesini yaparak önceki asfaltı kazıdık, aldık. Bu gece de asfaltlama çalışmamızı sabaha kadar tamamlayarak trafiğe sabahleyin açmış olacağız. Böylelikle vatandaşlarımız daha konforlu yolu kullanarak geçişlerini yapacaklar. Ben yolumuzun şehrimize, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.
10, 2.43 sıkıştığı zaman 7, 7.5, 7.